Ha.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Ayaklarını da çekebilirsin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Yetişemiyorum.
İhdina sıratel müstakîme. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahul azim. Sübhane Rabbi Rabbil izzeti amma ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım hükümetimize, polislerimize, askerlerimize, Müslüman köylere, Müslüman milletimize düşman uydurma Allah. Sen koru. Sen koru hükümetimiz Allah. Sana yalvarıyoruz bak. Düşmana uydurma. Ha. Senden başka diyeceğimiz yok Allah. Ben Çivrili, Denizli'nin Çivril köyünde Kızılcıyer'den Mehmet Tekin'in Mustan'ın adam. Allah'ım ben 110 yaşındayım. Daha Allah'a dua ediyorum. Yalvarıyoruz. Hepimiz de yalvarıyor.
Nerede oturduğunu söyle.
Sana sığınıyoruz.
Nazilli'de oturuyorum de.
Nazilli'de oturuyorum ben. Nazilli'ye gittim.
Amin de ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım sana dualar ediyoruz işte. Niye de? Başka çaremiz yok. Yok. 110 yaşına gittim. Sesim bu kadar çıkıyor. Şükür Allah'a, şükür. Allah'a yalvarıyoruz. İşte bu. Başka var mı diyeceğim yok.
Tamam.
Yeter.